Şöyle atsam.
Gülben ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun?
Ha. Vallahi yer bakıyorum nereye koysam diye.
Neye yer bakıyorsun?
Televizyona. O eski püskü bozulmuş artık o. Ben kendime yepyeni televizyon alacağım abla. Kumandası da bende kalacak. Şurasını mı koysam acaba?
Sen delirdin herhalde. Bu eve televizyon falan koyamayacağını, açamayacağını gayet iyi biliyorsun.
Eskiden de o. Artık her şey değişti.
Ne değişti? Değişen ne?
Sen hatırladın artık. Hayat o kadar korkunç değil. Birini sevmek, özlemek, onu görmek istemek. Ahlaksız biri yapmıyormuş seni abla. İnsan yapıyormuş sadece bak. Sen de insanmışsın. Gördük hepimiz.
Ben kendime ters gelen hiçbir şey yapmadım hayatımda. Hiçbir şey de değişmedi. Her şey eskisi gibi.
Kuş koydun. Eski Safiye olsa asla yapmazdı.
Git. Git. Kuşundan başlayacağım şimdi be. Koyduysam koydum, sana ne? Allah Allah. Yok televizyon falan sana. Kitaplardan sonra bir de televizyon çıkartıyorsun başımıza. Gideceksin iyice kafayı yiyeceksin, aşka takacaksın kafayı yine.
Senin de kitabın var abla. Gördüm ben. Hem de içinde aşk şiirleri yazıyor. Yalan mı?
Bana bak, alırım seni ayağımın altına.
Yalan mı?
Yok dedim sana televizyon melevizyon. Unut gitsin, bu evde televizyon yok.
O zaman ben de senin kuşunu yırtarım.
Bana bak, sakın ha, sakın dokunayım deme ona.
Bana ne ya? Bana ne abla? Hayat...
Ne diyeyim yani artık? Allah akıl fikir versin sana. Hayret bir şey ya. Geç şuradan. Dokunmayacağım kuşuma.
Yok vallahi elimi sürmeyeceğim söz.
Sanki oturup açık oturum izleyecek. Hayret bir şey. Ben biliyorum senin o çöp çatan programlarını, evlendirme programlarını izleyip, magazinleri izleyip iyice delireceğini.
Kim ki o? Güzele benziyordu.
Allah bilir sen o programlara da katılırsın.
Arkadaşı mı acaba?
Beyaz atlı prensimi arıyorum diye.
Ama odasında ne işi var ki sabah sabah? Ay yoksa...
Aa, bak bak dinlemiyor da. Oho, anten de çekmiyor ya sabır ya selamet.
Kalbinizi kırarım.
Ay Gülben kalbimizi kırar mı?
Aman abla sen bu inciye dikkat et. Maazallah kalbini kırar.
Acı çekiyorsunuz biliyorum.
Ay acı çekiyormuşuz Gülben, hiç güleceğim yoktu.
Aa, kalbimiz acıyor bizim. Bizi kimse sevmiyor. Bize yardım et İnci.
Acaba elimde düştüğünü görüp o almış olabilir mi ya? Allah'ım inşallah o almıştır.
Neyi düşürdün? Ay abla!
Ay! Gülben! 50 kere söyledim. Ne öyle sessiz sessiz köpek balığı gibi giriyorsun, kafayı soktun.
İyi de abla onun için demiyorum ki bir şey düşürdüm dedin. Gideyim yardım edeyim bulayım diye söylüyorum. Niye düşürdün? Hırkanı mı yine?
Elinin körünü düşürdüm.
Ay abla ne kadar ayıp bir şey. Niye öyle diyorsun? Yandı!
Ah! Ah! Allah kahretmesin beni, lafa tuttun.
Ben bir şey yapmadım ki, ne yaptım?
Senin yüzünden sana benzedim iyice be. Yaktım hep ya, ziyan ettim ya.
Ben onu şimdi kırt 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 yaparım. Fişt fişt fişt.
Kes sesini, çık dışarı.
Şurası abla iyice.
Daha.
Aa!
Burnuma sokuyor elini bir de. Beni mi zorluyorsun köpek balığı?
Tık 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 yapayım dedim. Yap.
Kes sesini be. Zaten senin yüzünden.
Bir şey diyeceğim size. Yukarı çıktım ya bakmaya. Neyi fark ettim biliyor musunuz?
Neyi?
Ben yapmadım. Kazaydı, ben yapmadım.
Allah Allah, ne diyorsun kız sen?
Yahu bir dakika bir durun, bir dinleyin. Teras su akıtıyor, tamir edilmesi lazım. Bütün o çöplerin poşetlerin üstüne damlamış, belli ki siz de fark etmemişsiniz.
Aa, bak bizim inceleme ekibimiz onu gözden kaçırmış. Lütfen kusura bakmayın. Malum orası mis gibi koktuğu için derin derin nefes alıp oralarda gezemedik.
Ustalar gelecek. Görünce olay çıkarma diye söylüyorum.
Ne ustası be? Çişli daireye mi girecekler?
Yahu terasa girecek diyorum, neden anlamıyorsun?
Ay sen şimdi bir dolu adam getirirsin oraya. Ayaklarıyla pis pis basacaklar. Ne gerek var?
Sen tamir et abla istersen.
Bayrama söyleseydin, o halletseydi.
Neyse Gülben, sen anladın değil mi? Bu işin ciddi bir iş olduğunu, tadilat gerektiğini, ustalık gerektirdiğini. Lütfen ablama da anlat, rica ediyorum.
Ha, tabii anlatırsın.
Anlatırım ben, anlatırım.
Ben bu yarım akıllıdan mı öğreneceğim neyin ne olduğunu? Bak yine gitti. Densiz. Bana bak, şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme.
Ay abla.
Yürü git hadi. Sapık.